Hadislerle İslam 1. Şeytan, insanın ezeli düşmanı. Onu duymayan, bilmeyen var mıdır? Kimi vesvesesinden, kimi iğvasından ve ifsadından tanır onu. Kimine unutkanlığı, kimine korkuları, kimine de ruhsal bir rahatsızlığı hatırlatır. Bazen kurnazlık dendiğinde akla ilk o gelir. Bazen de hırçın bir hayvandır onu hatırlatan. Öyle ya da böyle her insanın zihninde, dünyasında bir karşılığı vardır şeytanın. Şeytanı tanımayan yoktur. Tanımayan yoktur. Çünkü o insanın cennette başlayıp yeryüzüne gönderilmesiyle devam eden ve kıyamete kadar sürecek olan varoluş serencamının önemli bir figürüdür ve onun kaderi insanla birlikte yazılmıştır. Nitekim Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanın şeytanla olan bu ayrılmaz yazgısını kendine özgü üslubuyla bize bildirmiştir. Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem itikafta olduğu bir Ramazan gecesinde hanımı Hazreti Safiye kendisini ziyaret eder. Hazreti Safiye biraz sohbet ettikten sonra eve dönmek üzere kalkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu kapıya kadar uğurlar. O esnada oradan geçmekte olan iki sahabi Hazreti Peygamber'i görünce fark edilmeden hızlıca oradan uzaklaşmak isterler. Sahabilerin bu telaşını fark eden Allah'ın elçisi, "Durun, bu eşim Safiye binti Huyey'dir" der. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem açıklama yapma ihtiyacı hissetmesinden mahcup olan sahabiler, "Subhanallah ey Allah'ın elçisi" diyerek kendisi hakkında herhangi bir olumsuz düşünceye kapılmalarının söz konusu olmadığını söylerler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Şeytan kanın dolaştığı gibi insanın içinde dolaşır. Doğrusu şeytanın kalplerinize yanlış düşünceler getirmesinden endişe ettim. Bu benzetmeye göre nasıl kan kılcal damarlarla tüm vücutta sessiz sedasız ama sürekli hareket halinde ise şeytan da aynı şekilde sinsice hareket eder ve her fırsatta insanın karşısına çıkar. Kan nasıl insanın ayrılmaz bir parçası ise şeytanla insan arasında da aynı şekilde ayrılmaz bir münasebet vardır. Hazreti Peygamber şeytanın insana çok sık vesvese vermesini ve onu ayartmaya çalışmasını kinaye yoluyla dile getirmiştir. İnsan ile şeytanın yani iblisin serüveni kadim bir hadiseyle başlamıştır. Bu hadise ve sonrasında gelişen olaylar Kur'an'da birkaç defa anlatılır. Allah Teala Hazreti Adem'i yaratmış, sonra ona biçim vererek ruhundan üflemiş ve meleklere onun önünde saygıyla eğilmelerini emretmişti. Bu emre melekler itaat etmiş ancak iblis karşı çıkmıştı. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu Neden emrime uymayıp böyle davrandın diye sorunca İblis, beni ateşten yarattın, onu ise çamurdan karşılığını vermişti. Yüce Allah da öyleyse in oradan, orada büyüklük taslamak senin haddin değildir. Çık dünya sen çünkü sen aşağılıklardansın buyruğuyla itaatsizliğinin cezası olarak iblisi bulunduğu makamdan tard etmiş, kovmuştu. Çaresiz iblis, Rabbim öyleyse varlıkların tekrar dirileceği güne kadar bana mühlet ver demişti. Bu arada insana karşı hasedini, kıskançlığını nasıl sergileyeceğini ilan etmekten de geri durmamıştı. Onları kesinlikle saptıracağım. Boş kuruntulara boğacağım. Şu benden üstün kıldığına da bir bak. Yemin ederim ki eğer beni kıyamete kadar yaşatırsan pek azı dışında onun neslini kendime bağlayacağım. Ebu Said el-Hudri'nin tanık olduğu bir konuşmasında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İblisin bu kötü niyetini şöyle ifade etmişti. İblis Rabbine senin izzetin ve celalin üzerine yemin ederim ki ruhları bedenlerinde olduğu sürece Adem oğullarını saptırmaya devam edeceğim demiş. Allah da izzetim ve celalim hakkı için onlar af diledikleri sürece ben de onları bağışlayacağım karşılığını vermiştir. Bu diyalogların nasıl gerçekleştiğini tam olarak bilmiyoruz. Ancak bildiğimiz bir şey var ki o da varlıkların tabiatlarının diliyle konuştuklarıdır. Resul-i Ekrem'in bu tasvirinden de anlaşıldığı gibi ilahi irade hikmeti gereği iblisin bu talebine müsamaha göstermiş ve ona adeta elinden geleni ardına koyma dercesine istediğini yapma fırsatı tanımıştı. Haydi git, ancak haberin olsun ki onlardan sana uyanlarla beraber hepinizi bekleyen ceza, yaptıklarınızın tam karşılığı olmak üzere cehennem olacaktır. Haydi şimdi onlardan gücünün yettiğini sesinle ayart. Atlılarınla ve piyadelerinle, yani tüm imkanlarını kullanarak onların üzerine yüklen ve böylece onların mallarına ve evlatlarına ortak ol. Onlara vaatlerde bulun. Çünkü onlar bilmezler ki şeytanın vaat ettiği şey ancak bir aldatmadır. Aldatma, garur, şeytani bir özelliktir. Ve bu özelliği sebebiyle de iblis artık hep şeytan olarak anılacaktır. İlk icraatına başladığında şeytan adını alan iblis artık bütün kötülüklerin simge varlığıdır. Şeytan doğru yoldan ayrılmış, görünmeyen varlıklara verilen bir isim olduğu gibi aynı zamanda hayırdan, güzel şeylerden kendini soyutlamış, haktan sapmış, taşkınlık yapan her türlü cin, insan ve hayvanın ortak vasfıdır.
Bu itibarla söz konusu olan şeytan, insan şeytanı bile olsa aslında şeytaniyet onda gizli olan bir kötülüktür. Çünkü insan görünen bir varlık olmasına karşın onun şeytani niyetleri, kötülükleri gizliliğini korur. O halde şeytan ismini bir cins ismi olarak anlamak gerekir. Allah'ın rahmetinden ümidi kesilen varlık anlamındaki iblis ise şeytanın tüm niyetleriyle müşahhaslaştığı bir ferttir ve aynı zamanda haktan sapmış tüm kötü cinlerin de başıdır. Semavi dinlerde şeytan, Allah'ın emrine isyan eden varlıktır. Bu isyanın neticesinde de kötü adına ne varsa onu temsil eden varlık olarak algılanmıştır. Mesela Yahudi geleneğinde şeytan, yani satan, insanları kandıran, yanıltan, onları kötü yola sevk etmeye çalışan kötülük meleğidir. İslam düşüncesinde kötü ve çirkin davranışlar şeytana, iyi ve güzel davranışlar ise meleğe nispet edilmiştir. Meleğin iyiliği çağrıştıran bir varlık olmasına karşın şeytanın kötülüğü anımsatması varlıktaki dengenin değişik bir yansımasıdır. Şu var ki varlıkta asıl olan iyilik ve güzelliktir. Şeytanın ve kötünün varlığı ise aslında hayrın, iyinin ve rahmetin kavranmasına da bir sebeptir. Bu bakımdan şeytanın simgesel bir değeri vardır. Ayet ve hadislerde de şeytan kötülüğün sembolü olarak karşımıza çıkmaktadır. Kur'an'da israf ederek saçıp savurmanın şeytan kardeşliği olarak ifade edilmesi, içki, kumar, putlar ve fal oklarının şeytanın pis işlerinden olarak tanımlanması, Allah'a ve ahiret gününe inanmayıp gösteriş için mallarını insanlara verenlerin şeytanın arkadaşı olarak isimlendirilmesi, hapisten çıkan gencin Hz. Yusuf'un hapiste olduğunu hükümdara arz etmeyi unutmasının şeytana bağlanması, zembillerindeki balığın denize düştüğünü Hz. Musa'ya söylemeyi unutan gencin unutkanlığının yine şeytana hamledilmesi, şeytanın insan hayatındaki rolünü ve simgesel etkisini ifade eder. Hacda şeytan taşlama sünneti de bir anlamda şeytana karşı girişilen bir savaşı sembolize eder. Hacı her bir taşı nefsine, şehvetine ve şeytana karşı fırlatır. Kendisini çeşitli hatalara, günahlara sürükleyen bu farklı cepheleri bir bir yok etmeye çalışır. Ayrıca Kur'an'da şeytanlardan söz edilmiş olması müşahhas bir tek şeytan yerine kötülüğü sembolize eden pek çok türden şeytani olgu veya varlık olduğu fikrini teyit etmektedir. Nitekim şeytanın dostları ve hizbi yani taraftarları olduğunu Kur'an'da yine öğrenmekteyiz.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de zaman zaman bir kötülüğü, çirkin bir davranışı nitelerken onun şeytanla ilgisine dikkat çekmiştir. O sallallahu aleyhi ve sellem güvercin peşinde dolaşan bir adam görünce onun zamanını boşa harcadığını ifade etmek için bu adam şeytan kovalayan bir şeytandır buyurmuş, birbirlerine sataşıp hakaret edenleri şeytan olarak nitelemiştir. Yine o sallallahu aleyhi ve sellem temizlikte sol el kullanıldığından sağ elle yiyip içmeyi öğütleyerek şeytanın sol elle yiyip içtiğini söylemiş, ellerindeki yemek bulaşığı ile uyumaktan arkadaşlarını men ederken de şeytandan kendini koruyun demiştir. Şeytanın kire, kirli şeylere çok hevesli ve bu yüzden yemek artıklarını yalayan bir pislik olduğunu ifade ettikten sonra bu mesajını vermiştir. Böylece kirin, pisliğin de şeytani bir tarafı olduğunu belirten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, şeytanın temiz ve pak ortamlara yaklaşamayacağını hatırlatmıştır. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem bazen basit gibi gözüken ancak sonuçları itibariyle son derece sakıncalı bir durum arz edebilecek kimi olumsuzlukları da şeytanla ilişkilendirmesi dikkat çekicidir. Peygamberimizin dilinde namazda esneme ve uyuklamanın, kötü bir rüya veya kabus görmenin, yolculuk esnasında dağınık bir vaziyette konaklamanın, bir karar alınırken düşünülmeden acele davranmanın şeytandandır şeklinde nitelendirilmesi, hatta onun sadece bir veya iki kişinin çıktıkları yolculuğa şeytanın refakat edeceğini söylemesi, istenmeyen bir netice doğurma ihtimali olan davranışlar konusunda mümini uyanık olmaya teşvik eden nebevi ikazlardır. Buna benzer şekilde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem yorucu bir sefer sırasında uykuya dalarak sabah namazını kaçırmalarını şeytanın orada bulunmasına bağlaması ve bu yüzden ashabına ve o yerden ayrılmaları talimatını vermesi, gecenin tamamını uyuyarak geçirip sabah namazını kalkamayan kimsenin şeytanın tahakkümüne ve aldatmasına maruz kaldığını söylemesi, cemaat namazında saflar arasında boşluklar gördüğünde o boşlukların şeytan tarafından doldurulacağını söylemesi, bu tür uyarılar cümlesindendir. Bu hadislerden aynı zamanda şeytanın adeta müminin ensesinde dolaşan bir düşman olduğu anlaşılmaktadır. Hiçbir mümin bu ezeli düşmandan kendisine gelebilecek kötülükler konusunda güvencede değildir. Hatta şeytan etkili olamasa da bir peygamberi bile aldatmaya çalışır.
İbni Abbas'ın bize aktardığı bir diyalogta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu durumu şöyle dile getirmiştir. Hiçbiriniz yoktur ki bir şeytan veya cinin tasallutuna maruz kalmamış olsun. Bunun üzerine ashab, buna sen de dahil misin diye sorunca Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet ama Allah şeytana karşı bana yardım etti. O da bana boyun eğdi buyurmuştur. Aişe validemizin yaşadığı bir olay ise müminin peşini bırakmayan şeytanın onu nasıl bir yöntemle ayartmaya çalıştığını ifade etmesi bakımından kayda değerdir. Bir gece Allah Resulü yanımdan kalktı ve dışarı çıktı. Onun kıskanmıştım. Az sonra geldiğinde benim tavrımı gördü ve ne oldu Aişe, kıskandın mı yoksa diye sordu. Benim gibi biri senin gibi birini nasıl olur da kıskanmaz dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeytanın mı geldi yoksa dedi. Ben de ey Allah'ın elçisi, benimle birlikte bir şeytan mı var ki diye sordum. Evet dedi. Peki her insanla birlikte bir şeytan var mıdır diye sordum. Evet cevabını verdi. Seninle de mi ya Resulallah dedim. Evet, fakat Rabbim ona karşı bana yardım etti ve o bana teslim oldu dedi. Cabir'den radıyallahu anh nakledilen benzer bir rivayette insanın en çok hangi durumlarda şeytanın iğvasına yani ayartmasına maruz kalabileceğini belirtmektedir. Yabancınız olan ve herhangi bir sebeple yanlarında eşleri veya mahremleri olmayan hanımların evlerine girmeyin. Onlarla yalnız başınıza kalmayın. Çünkü şeytan damarlarınızdaki kanın dolaştığı gibi sizi şaşırtmak için etrafınızda siz farkında olmadan dolaşmaktadır. Ashab, bu durum senin için de geçerli midir diye sormuş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Benim için de durum aynıdır. Fakat Allah ona karşı bana yardım etti ve o bana teslim oldu. Elbette insana kendisini ayartan şeytan karşısında onu hayra, iyiliğe ve güzelliğe sevk eden bir meleğin refakat ettiği unutulmamalıdır. Böylece Allah insanı şeytanın kötü telkinleri karşısında meleklerinden birini iyi telkinleriyle desteklemiş, ezeli düşmanı karşısında insanı yalnız bırakmamıştır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde zaman zaman insanın zihnine gelen kötü düşüncelerin şeytandan, iyi olanların ise melekten gelen telkinler olduğunu belirtmiştir. Ademoğluna şeytan da melek de yaklaşır. Şeytanın yaklaşması kötülüğe yönlendirmek ve hakkı yalanlamak şeklindedir. Meleğin yaklaşması ise iyiliğe yönlendirmek ve hakkı doğrulatmak şeklindedir. Kim böyle meleğin telkinini hissederse bunun Allah'tan olduğunu bilsin ve Allah'a hamd etsin. Kim de diğerini şeytanın vesvesesini hissederse taşlanmış ve kovulmuş şeytandan Allah'a sığınsın. Dolayısıyla insan yaratılışında kendisine ilka edilen iyilik ve kötülüğü, yapma eğilimini, potansiyelini ya meleğin ilhamına ya da şeytanın telkinine kulak vererek kuvveden fiile geçirir. Şeytan özellikle ibadet esnasında verdiği vesveselerle müminlerin Allah'a karşı görevlerini hakkıyla yerine getirmelerine mani olmaya çalışır. Resulullah şeytanın bu çabasını namaz esnasında şunu hatırla, bunu hatırla diyerek aklında olmayan şeylerle müminin kafasını kurcalaması şeklinde ifade etmiştir. Şeytan bir taraftan verdiği vesveselerle müminin zihnini kurcalayıp ibadetlerini sağlıklı bir şekilde yerine getirmesine mani olmaya çalışırken, diğer taraftan da çirkin işleri süsleyip hoş göstererek onu harama yönlendirir. Fakat inkar bataklığına sürükler. Hatta inkar bataklığına da sürükler. Şeytanın insanı kandırırken batıla hak kılıfı giydirmesi, telbis, en etkili ayartma yöntemlerindendir. Şeytan ilahi rahmetten kovulduğunda bu yöntemle insanları haktan uzaklaştırmaya çalışacağını şöyle dile getirmiştir. Ey Rabbim! Beni azdırdığın şeye, rahmetinden kovmana karşılık ben de yeryüzünde onlara işledikleri günahları süsleyeceğim. Hepsini azdıracağım. Şeytan, Ad ve Semud kavminin, güneşe tapan Belkıs halkının, Kureyş müşriklerinin tutum ve davranışlarını kendilerine hoş göstererek onları doğru yoldan saptırmıştı. Haramları helal, helalleri ise haram göstermekte şeytanın yoldan çıkarma yöntemlerindendir. Basralı sahabilerden İyaz bin Hımar'dan nakledildiğine göre Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yaptığı bir konuşmada etrafındakilere Allah'tan öğrendiği şu hakikati tebliğ etmişti. Kullarıma bağışladığım her nimeti kendilerine helal kıldım. Ben bütün kullarımı hanif, tevhidi kabul edecek şekilde yarattım. Ancak şeytanlar onların yanlarına gelir ve doğru yoldan, dinlerinden uzaklaştırır. Benim helal kıldığımı haram, haram kıldığımı da helal gösterir ve ben yetki vermediğim halde şirk koşmayı emrederler. İbadete ziyadesiyle düşkün insanların bile bu tehlikeye düşmesi olasıdır. Hazreti Ali'den rivayet edilen bir hikayeye göre, vaktiyle mabedinde sürekli ibadetle meşgul olan bir zat varmış. Bir gün bir kadın süslenmiş bir vaziyette yanına gelmiş ve birlikte olmuşlar. Kadın bu birliktelikten hamile kalmış. Sonra şeytan o zata gelerek kadını öldürmesini fısıldamış ve kadının yakınları seni yakalarsa rezil olursun diyerek kendince gerekçesini de izah etmiş. Adam şeytanın bu telkinine kapılmış ve kadını öldürmüş. Sonra da gömmüş. Ne var ki insanlar bu durumu fark etmiş ve adamı yakalamışlar. Şeytan kendisine bir kez daha gelmiş ve ben Süslenip sana gelen kadınım. Hadi şimdi bana secde et ki seni bu insanlardan kurtarayım demiş. Adam şeytanın bu son telkinine de uymuş. Ona secde etmiş. Bu hikayeyi aktaran Hazreti Ali şu ayeti hatırlamıştır. Yahudileri savaşa teşvik eden münafıkların hali ise tıpkı şeytanın hali gibidir. Çünkü şeytan insana inkar et der. O inkar edince de ben senden uzağım çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım der. Bir anlık gaflete düştüğü zaman abid kulun dahi şeytanın iğvasından, saptırmasından nasibini alabileceğini ifade eden bu anlatı aynı zamanda insanın şeytanın kontrolü altına nasıl girebileceğinin de bir resmidir. Görüldüğü gibi şeytanı insan için tehlikeli kılan şey onun makul görünen bir takım gerekçelerle kendisine yaklaşmasıdır. Bu durumda insan çoğu kez yaptığı yanlışların şeytani bir telkinin eseri olduğunu fark edemez. Aslında cinlerden bir varlık olması itibariyle iblis de tıpkı insanlar gibi Allah'a kulluk etmek üzere yaratılmıştır. Ancak insan gibi şerefli bir varlığı çekememiş, bu yüzden kibir ve gururunun kurbanı olmuş ve yazgısı değişmiştir. Onun yazgısı kendisine yönelenleri haktan uzaklaştırmak ve cehennem azabına sürüklemektir. O bu görevini şöyle dillendirmiştir. Madem ki beni azdırdın, ben de gidip senin doğru yolunun üzerinde onlar için pusuya yatacağım. Sonra pusu kurup onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından ve sollarından sokulacağım. Ve sen onların çoğunun şükretmeyeceğini göreceksin. Kufe'ye yerleşen sahabilerden Sebre bin Ebi Fakih'in Hz. Peygamber'den naklettiği tek hadis şeytanın bu çabasını anlatmaktadır. Şeytan her fırsatta Ademoğlunun karşısına çıkar. İslam'a giden yolda da önüne çıkar ve sen şimdi Müslüman olup dinini, babanın ve atalarının dinini terk mi edeceksin der. O kişi şeytanı dinlemez ve Müslüman olur. Şeytan hicret için yola koyulan kişinin karşısına dikilir ve der ki, sen şimdi yurdunu ve altında gezindiğin göğü ardında bırakarak çek gidecek misin? Üstelik hicret için yola çıkan kimse dizginlere vurulmuş at gibi çok sıkıntı çeker. O kimse şeytanı yine dinlemez ve hicret eder. Şeytan cihat yolunda da onun önüne çıkar ve der ki, sen şimdi cihat edeceksin ancak bu iş hem bedeni hem de malı kaybettirir. Çünkü savaşıp öldürüleceksin. Hanımını başkaları nikahlayacak. Malın da paylaşılacak. Adam şeytanı yine dinlemez ve cihada katılır. Bu şekilde davranırsa O kimseyi cennete koymak Allah üzerine bir borç olur. Savaşta öldürülse de, boğularak ölse de, hayvanın sırtında düşüp ölse de Allah onu mutlaka cennetine koyacaktır. Görüldüğü gibi şeytan insandaki zaafların farkındadır. Bu yüzden onu aldatırken bu zaaflardan yararlanır. Bazen insanın fakirlikle korkutur ve ona cimri olmasını telkin eder. Bazen Hz. Adem ile Hz. Havva'ya yaptığı gibi aldatıcı vaatlerde bulunmak ve nihayet çoğu zaman da Allah'ın affını güvendirmek suretiyle insanı ifsad eder ve yanlış yollara yönlendirir. Bununla birlikte şeytanın insan üzerindeki nüfuzu çok fazla abartılmamalıdır. Yaratıcının kendisini anan, zikreden kullarına merhamet edeceği ve onları koruyacağı unutulmamalıdır. Nitekim Kur'an'da da Allah'a sığınmak ve onu anmak, şeytanın şaşırtmasına karşı müteyakkız olmanın, direnmenin yolu olarak gösterilmektedir. Eğer şeytandan gelen bu dürtmeye, bir kışkırtmaya uğrayacak olursan Allah'a sığın. Çünkü O her şeyi işiten ve her şeyi bilendir. Allah'a karşı sorumluluk bilincine sahip olan kimseler, içlerinde şeytanın telkin ettiği karanlık bir kuruntu uyanacak olsa Rablerini anıp akıllarını başlarına toplarlar ve hemen olup biteni açık bir biçimde kavramaya başlarlar. Nas suresinde de cinni ve insani her türlü şeytanın şerrinden Allah'a sığınılması istenmiştir. Hz. Peygamber de şeytanın telkinini hisseden kimsenin Allah'a sığınmasını tavsiye etmiştir. Sizden herhangi birinize şeytan gelir ve şunu böyle kim yarattı, bunu böyle kim yarattı, sonunda da Rabbini kim yarattı deyinceye kadar sürekli sorup vesvese verir. Şeytanın vesvesesi Rabbi sorgulamaya kadar erişince o vesveseli kişi derhal şeytandan Allah'a sığınsın ve onun bu vesvesesine hemen son versin. Her türlü sinsi tuzağına rağmen şeytanın hilesi çok zayıftır. Gerçekte şeytanın iman etmiş ve Rablerine güven bağlamış olanların üzerine bir nüfuzu etkisi yoktur buyuran Allah Teala şeytanın zorlayıcı bir gücünün olmadığını bizlere hatırlatmaktadır. Vesselam.